İnanılmaz bir atmosfer var.
Yenmek için değil, forma için.
Tabii playoff oynayacağız, bunu herkes şahit olsun.
İnşallah. Herkese merhaba. Tribünden Maç Hikayelerinin yeni bölümüne karşınızdayım. Bu sefer Başar'la Kocaeli'ne gidiyoruz. Bir de yanımızda Fatih var.
Selamlar.
3. Lig 3. grupta oynanacak Kocaelispor'la Tekirdağspor maçı için kalktık. Kocaeli'ne gideceğiz. Şimdi hem yolumuza devam edelim hem de iki takımdan bahsedeyim. Öncelikle ev sahibi Kocaelispor. Kocaelispor geçtiğimiz yıl da 3. Lig'deydi ve playoff'lara kalmışlardı iyi bir performans göstererek. Finalde Altay'la eşleştiler. Altay'a penaltılarda kaybettiler ve bu yıl yine 3. Lig'de boy gösterdiler. Yeşil Siyahlılar sezona aslında iyi başlamadı. Sezona Metin Yıldız'la başladılar. Ardından Fatih Kavlak takımın başına geldi ve son olarak da Galip Gündoğdu <clears throat> Körfez temsilcisini yönetmeye başladı. Takım bu süreçte 3 galibiyet, 9 beraberlik ve 7 mağlubiyet aldı. 18 puan topladı ve şu anda 16. sırada bulunuyor. Hangi oyuncular dikkat çekti diye soracak olursanız İshak Kurt, Burak Süleyman, Gökdeniz Bayraktar ve Fatih Adıgüzel dikkat çeken oyuncular arasında yer alıyor. Gökdeniz Bayraktar diye bir oyuncu var. 16 yaşında. Bu sene 3 tane gol atmış. Başar ne diyorsun abi? 16 yaşında adam 3. ligde oynuyor, 3 tane gol atıyor. Hiç haberimiz yok bunlardan. Medya falan hiç bahsetmiyor böyle oyunculardan.
Vallahi herhalde liglerin en genç oyuncusu herhalde.
Vallahi büyük ihtimalle bir de 3. lig zor bir lig yani. Öyle 16 yaşında adam falan kaldırmaz ama kardeşimiz 3 tane de gol atmış. Bakalım nasıl bir oyuncu. Bu arada devre arasında Mustafa Pektemek'in abisi Sinan Pektemek takıma geri döndü. Geçtiğimiz hafta oynanan Uşakspor maçında da 2 tane gol attı ve Kocaelispor deplasmanda lideri devirdi. Bakalım bu hafta Tekirdağspor karşısında ne yapacaklar göreceğiz. Geçelim konuk takım Tekirdağspor'a. Tekirdağspor'un başında Ali Nail Durmuş vardı sezon başında ama onlar da takımın başına Okhan Aydın'ı getirdiler. Bu süreçte de 5 galibiyet, 3 beraberlik, 11 mağlubiyet aldılar. 18 puan topladılar ve onlar da Kocaelispor'un bir üst sırasında 15. sırada bulunuyorlar. Takımın dikkat çeken oyuncuları kim diye soracak olursanız Emre Kars, İbrahim Can Köse ve Muhammed Ceylan takımın etkili isimleriydi. İki takımın da ortak özelliği var. İkisinde de yıldız oyuncular, dikkat çeken oyuncular, genç oyuncular. Bu maçın da farklı bir heyecanda olmasının sebebi de aslında biraz da bu. Biz şimdi Sefaköy tarafındayız. İşte bir kahvaltı yapıp böyle bir saat, 1,5 saat sonra Kocaeli İzmit İsmetpaşa Stadyumu'nun çevresinde oluruz.
Kocaeli'ne düştük. Biraz karnımızı doyuracağız. Havva Hanım'ın yerindeyiz. Burası meşhurmuş, böyle güzel kahvaltı yapıyormuş. Fatih'in kız arkadaşı da aramıza katıldı Melike. <laughs> Çocuklara karnını doyuralım. Stat çevresinde görüşürüz. Evet, stadyum çevresindeyiz. Kocaelispor Tekirdağ maçı yaklaşık yarım saat sonra başlayacak. Valla gördüğüm tıklım tıklım bir maç izleyeceğiz. Yine atkıları aldık. Maç sonunda bir yarışma yapacağız. Bilette de Afrin'e gönderme vardı.
Nereye gösterirsek şöyle biletler.
Şöyle güzel bir çalışma yapmış Kocaelispor Kulübü. Vallahi dediğim gibi hatıra olarak saklanacak biletler, koleksiyonu yapan insanlar varsa çok güzel bir koleksiyonluk, mükemmel bir bilet hazırlamışlar. Şimdi stadyuma girelim. Bakalım neler olacak. Kocaelispor Tekirdağ maçı bize neler izletecek. Birazdan stadyuma gireceğiz ama yani söylemeden edemedim. Kocaeli'ye yeni stadyum yapılacak. Kısa bir süre sonra açılacak. Ama İsmetpaşa Stadyumu'nun da hali içler acısı gerçekten. Buna nasıl önlem alacaklar veya direkt komple burayı yıkacaklar mı bilmiyoruz. Bakalım içerisi nasıl, umarım yıkılmaz maç sırasında. <laughs>
Şurada bağıran seyircinin yanında
Sayın sporseverler, yanınızda bulunan kişilerin hakaret ettiğini
İnanılmaz bir atmosfer var. Ne yaptınız? Nasıl buldunuz atmosferi?
İnanılmaz, çok iyi. Çok güzel.
Müthiş, müthiş.
Evet, Kocaeli devre arası. Kocaelispor 0, Tekirdağspor 0. Vallahi pek bir pozisyon yok aslında.
Bir tane pozisyon var Kocaeli'nin yakaladığı.
Sinan Pektemek kaleciyi geçti. Boş kale yerine yan ağlara vurdu topu. Olmadı. Ama taraftarlar, tribünler mükemmel. Yani ben iyi tribün bekliyordum ama gerçekten bugün burasının atmosferi biraz daha farklı. İyi hazırlanmışlar, konfetiler olsun. Yani 45 dakika boyunca susmadı taraftarlar.
Sahadaki oyun tribünün hakkını vermiyor.
Umarım İkinci yarı gol ve goller izleriz.
İkinci yarı verir. Fatih, sen ne diyorsun?
Fatih kardeşim yanaş.
Vallahi atmosfer çok güzel. Ama futbol adına yani çok bir şey diyemeyeceğim.
Ya kardeşim benim nasıl politik bak. Futbolda pek bir şey diyemeyeceğim dedi adam ya. Kibar kibar kardeşim benim. Maç sonunda görüşürüz.
Numaralı formasıyla Mutlu Mutlu.
Karşılaşma tamamlandı. Kocaelispor 2, Tekirdağspor 0. Faruk abi 45 yaşındayım dedi. Ben dedi bu tribünlerdeyim. Ben dedi yorulmadım. Dakika 90 oldu. Genç kardeşlerimizi yetiştiriyoruz dedi. Tribün kültürü böyle bir şey.
Biz en iyi zamanlarını gördük, en kötü zamanlarını gördük. İnşallah şu an bu sene bizim kuruluş senemiz yani. Bu sene aslında çok şey yok.
Bazı şeylerin temelleri atılıyor.
Şampiyon olalım, şampiyon olalım çıkalım yok. İnşallah sene sonuna kadar transferi açalım, şu borçları bitirelim.
İnşallah.
Vergi, devlete borcu olmayan 2-3 kulüpten biri kaldık. Şu an sıfırdan kuruluyoruz. Taraftar, tribün, takım, Bahri Başkan'la beraber inşallah biz kurumsal iyi bir şekilde geleceğiz. Bir daha öyle geriye de gidiş olmayacak. Öyle bir temel atılacak ki inşallah.
İnşallah. Yani görüyorsunuz 3. Ligde bu taraftar, bu aşk, bu tutku başka nerede bulacaksın abi?
Allah razı olsun. Aynen.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Eyvallah.
Yenmek için değil, forma için.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Forma için.
Arkadaşlar hep beraber devam edeceğiz sonuna kadar. Biz vazgeçmeyeceğiz. Arkadaşlar bizim yolumuz uzun.
90 dakika nefes patlattınız.
Evet.
Biz de İstanbul'dan geldik bu taraftara şahit olmaya.
Evet.
Ne hissediyorsun abi? Anlat bize duygularını. Taraftarı nasıl şekillendireceksiniz? Yeni bir yapılanmaya gidiyorsunuz.
Tamam. Doğru.
Başkan yeni, her şey güzel.
Doğru.
Ne diyeceksin abi?
Doğru. Şöyle bir şey söyleyeyim. Çok zorlu bir maratondan geçtik. Çok son dakikalarda çok şanssız goller yedik. Ama ben her zaman söylüyordum, ikinci yarı savaşacağız diyordum. Futbolcular da savaşmaya başladı. Tribün savaşıyor. Günden güne sayımız artıyor. Yavaş yavaş tribünler oturuyor. Benim buradaki Kocaeli'den tek, gençlerden tek dileğim Kocaelispor'a sahip çıkmaları. Biz de sonuna kadar.
Gelsinler maça, desteklesinler takımlarını.
Tabii playoff oynayacağız. Buna herkes şahit olsun.
İnşallah.
Görüşürüz.
<laughs> Başarılar abi.
Sağ ol.
Bizi yine stat'tan çıkardılar. Yarışmayı yine yapamadık. Ama yine videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Atkılardan bir tanesi koleksiyon yapan kardeşlerime gidiyor. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Fatih, sen ilk defa geldin.
Görüşürüz.
Nasıl?
Aynen. Çok güzeldi.
Atmosfer beğendin mi Kocaeli'ni?
Çok güzeldi. Çok güzeldi abi.
Eyvallah. Başar, ne diyeceksin son?
Güzel maçtı. İkinci yarıya taraftara yakışır bir oyun oldu.
İnşallah. Bakalım. Görüşmek üzere. Tekrar kendinize iyi bakın. Vloglar devam edecek. Coştur, coştur.